5'ten büyük demesiyle beraber mevcut sistem taşımıyor. Amerika'daki tarafları doğru okumadan 21. yüzyılı anlayamayız. Aslında Amerika'daki kavga eden taraflar tüm ülkelere yayılmış olaraktan devam ediyor. 20. yüzyılda Amerikan doları rezerv paraydı. Dolar rezerv para olduğu için Amerika'nın herhangi dış borcu olsa, iç borcu olsa da rahat. Dolar rezerv para olarak kalktığı zaman dünyada Amerika'nın gayri safi milli hasılası 10 trilyon doların altına düşüyor. Bu da eyaletler arası kavga demektir. Amerika'nın şu anki mücadelesi 20. yüzyıl dengesi kalsın, hegemonik olarak ben devam edeyim, dolar rezerv para olarak kalsın. 20. yüzyılda Amerika'yı var eden akıl, benim gördüğüm, Amerikan finans sisteminin sahibi, Amerika'daki teknoloji yatırımcıları 21. yüzyılda oyunu Çin'den kuruyorlar. Bir kuşak bir yol projesi, dünya tarihinin en büyük projesi, bu Çin aklı değil. Sermaye Çin'in değil, akıl da Çin'in değil. 20. yüzyılda Amerika üstünden tüm dünyaya finans, siyasal, siyaset ve ticaret, lobi düzeni kuran akıl Çin'den geliyor bu kez. Bunu öncelikle doğru anlamamız lazım. Bunu test etmek için de Çin'in son 100 yıllık tarihini incelerseniz, Çin'deki sağlık sektörü yatırımları, Çin'deki maden yatırımları, Çin'deki kurumsal gelişmeleri, bu aklın Çin olmadığını görebilirsiniz. Çin'de ihracat yapan şirketlerin yarıdan fazlası Çinlilerin değil. Dolayısıyla bir konsorsiyum var ve 21. yüzyılda Çin üstünden kurulacak konsorsiyum da Türkiye'de var. Asya Alt Yatırım Bankası kuruldu. Türkiye 2.6 ile ortak. 21. yüzyıl tasarım aslında kağıt üzerinde bitti. Sadece bir süreç var yaşanması gereken. Türkiye'de de zaten bakarsanız lojistik olarak da Türkiye dizayn ediliyor. Üçüncü köprü, Kanal İstanbul, Osman Gazi Köprüsü, lojistik ülke Türkiye. Biraz sonra ne olduğunu, nasıl olduğunu anlatacağım ben size. 20. yüzyılın dengesinde tekrar dönüyorum. Amerika düzen böyle kalsın diyor. Lider ben olayım. Benim dolarım rezerv olarak kalsın. Doların rezerv olarak kalması için hayati önemde bu. Ne olması lazım? Petrolün, doğalgazın dolarla satılması lazım. Ana ham maddelerin. Bunun için de Amerika tüm dünyada ana ham maddeyi, petrolü, doğalgazı kontrol etmek zorunda. Kimin aldığından çok hangi parayla satılacağı önemli. Bu nedenle de petrol, doğalgazın lojistiği de kontrol etmek zorunda. Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi, Malakan Körfezi. Mesela biraz önce Mete Hocam Myanmar'da Müslümanlardan bahsetti. Arakan'da. Myanmar'daki kavganın ana nedeni Çin'le Amerika'nın bir kuşak bir yolda kapışmasıydı. Dünya denizlerini Amerikalılar kontrol eder. Günde ortalama 100 bin gemi var. Tüm boğazlar kontrolünde. Orada Malakan Boğazı var. Çinliler bizim Kanal İstanbul gibi Boğaz'a alternatif, İstanbul Boğazı'na Kanal İstanbul, Myanmar'da da Malakan Boğazı'na alternatif bir yol açmak istediler. Orada karıştı Myanmar. Amerika bir taraftan kendi doların rezerv para statüsünde kalmasını istiyorsa bunu önlemenin tek yolu Çin'de başlayan projeyi engellemek. Çin'de başlayan projenin bir kuşak bir yolun iki ayağı var. Biri deniz ayağı, biri kara ayağı. Kara ayağı da Türkiye orta kuşakta. Aslında sadece Çin'den çıkan hızlı tren 12 günde Londra'da, Amsterdam'da olacak. Ama bu sadece Asya'yı, Avrupa'yı değil, tüm Afrika'ya yayılacak bir proje. Sadece ticaret bir projesi de değil. Biraz sonra nasıl bir proje olduğunu detayını anlatacağım. Dolayısıyla Amerika şu an 21. yüzyılda Çin'le savaşırken savaştığı Çin'den çok kendi içinde aslında. Amerikan dolarına imza atan, doların üstüne piramidi yerleştiren, Amerikan dolarının üstünde o Tanrı Horos'un, güneş tanrısı Horos'un gözünü basan, üzerinde Latince slogan atan, süreç tamamlanacaktır diyen akıl 21. yüzyılda Çin'de. Bu nedenle Amerika'daki kavga derinleşecek kendi içinde. Mesela Trump Google'u hain ilan etti. Biz şimdi medyadan ne biliyoruz? Facebook Çin'de yasak, Google Çin'de yasak. Ama tüm bu altyapıyı Google yapıyor Çin'de. Teknolojik altyapıyı, dijital altyapıyı. Ve Amerika diyor ki ticaret savaşlarının ana nedeni de bu. Siz diyor Amerikan sermayesini gidip dışarıda yatırım yapıyorsunuz. Ama diyor içeride yatırım yapsanız istihdam olur diyor. Ancak küreselleşme teknolojiyle başladı. Zaten bir Facebook küresel teknoloji, bir Google küresel teknoloji. Yani küreselleşme sadece ekonomik bir kavram değil. Kapitalizmin bir sonraki aşaması, ideolojik bir kavram aynı zamanda. Mesela Çin komünist bilirdik değil mi? 20. yüzyılda denge neydi? Kapitalist Amerika, komünist Rusya, bir de Çin vardı. Şimdi Çin kapitalizmin bir sonraki aşamasına geçti. Küreselizm. Kapitalizmin bir ötesi. Amerika sosyalizme döndürecekler şu an. Önümüzdeki süreçte iki seçim. Muhtemelen Amerika sosyalist, Çin de küreselci olacak karşımızda. Buradan anlamamız gereken 20. yüzyıl dengesini kuran akıl Troçki'yi Amerikan pasaportu vererekten gemiye bindirip Rusya'ya gönderen, Lenin'e 20 milyon dolar para verip İsviçre'den trene bindirip Rusya'ya gönderen bir akıl var. Rusya'daki teknolojik know-how'u Rusya'ya veren, Rusya'nın o tank fabrikalarını ön temelini Amerikan Ford attı. Rusya'nın uçak sanayini, Rusya'nın gemi sanayini geliştirenler Amerika'daki bu akıl. Mesela Ukrayna'da bir füze motor fabrikası var. Ukrayna aç. Böyle bir füze motor fabrikasını yapabilir mi? Bir de Kuzey Kore'de var. Geçen sene basına bir haber çıktı. Dediler ki Ukrayna mı verdi Kuzey Kore'ye motoru, füze motorunu? Ukrayna açıklama yaptı. Bizim fabrikayı klonlamışlar dedi. Dünyaya biraz daha böyle tepeden baktığımızda başka bir tablo var. Bu nedenle çok şaşırmayalım. 21. yüzyılda dijital dünya tasarlanmış bir sonuç değil. Yani kendiliğinden gelişen bir süreçti. Bir tasarım var. Bunun arkasında da City of London dediğimiz Londra'da özerk bölgedir. Dünyadaki finans sisteminin kalbidir. New York'la beraber o sermaye var. Dünyada üç tane özerk bölge var. Biri City of London, biri Vatikan, Roma'nın içerisinde. Biri de Washington DC. Hiçbir yere bağlı değil bunlar. Üçü de. Dördüncüsü de bizim Kanal İstanbul'da oluşacak o ada olabilir. Konumuzun dışında ama bilgi vereyim. Şimdi Amerika üstünlüğünü kaybetmemek için ne yapıyor? Var gücüyle Afganistan'da, Irak'ta, İran'da. Eğer İran Çin'le beraber hareket etmeseydi Amerika'nın İran'la çok bir iş olmazdı. Çin'i nasıl durdurmak istiyor? İnsan vücudu için kan neyse endüstri için petrol odur. Şimdi Çin'in petrol tedarik ettiği birinci ülke Venezuela'ydı. 50 milyar dolar borç verdi. Hatta 70 milyar dolar. Ama Venezuela'nın hali ortada. Çin tedarikçisi İran, Çin tedarikçisi Katar. Biliyorsunuz Katar'a bir hücum olayı vardı. Türkiye asker gönderdi, geri durdurdu olayı. İran'a hücum ederekten ve Irak'a hücum ederekten Amerika kontrol altına alaraktan Çin'e gidecek petrolü kontrol altına alıyor, doğalgazı. Şimdi Çin'de Şangay Enerji Borsası kuruldu. Bu borsanın ana amacı doları rezerv para statüsünden kaldırmak. İlk petrol Şangay Enerji Borsası'na Basra'dan yüklendi. Irak'ın Basra şehrinden. İşte Irak ondan sonra karıştı. Şangay Enerji Borsası'nın özelliği petrolü dolarla değil yuanla satıyorsun. Yuan'ı da altına çeviriyorsun. Ve birçok ülke bugün doları terör aracı olarak kabul etmeye başladı.
Bunun amacı dijital dünyaya hazırlık. Doların sahipleri doları indiriyor aşağı doğru. Dolar Amerikan devletinin ama sahipleri özel aileler. Dolayısıyla 21. yüzyıl dijital dünyasında nakit para anlamı kavramı yok. Dijital dünyada para kripto paradır. Şu an biz Bitcoin'i ne zaman duyduk? 2009'da duyduk değil mi? İşte bir tane Satoshi çıkartmış. Bunlar bize gösterilen şeyler. Yani inanmamızı istenilen şeyler. 40 yıldır üzerinde çalışılıyor. Blockchain, bu kavramı hiç aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Blockchain sihirli bir kavram. 21. yüzyılın ana kavramı bu. Dünya için toprak neyse her şey toprağın üstünde. Ağaçlar, evler, işte yollar filan. Dijital dünya içinde blockchain odur. Blockchain olmadan hiçbir şey olmaz artık. Bundan sonra devlet yönetim şekli, finans akış şekli, ticaret şekli A'dan Z'ye blockchain'e kayacak. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok daha iyi medyada, etkinliklerde bunu anlarsınız. Şimdi 20. yüzyılın dengesi çatırdayınca ne oldu? Her ülke kendine göre bir proje geliştirdi. İşte Avrupa Birliği içerisinde İngiltere, City of London, Amerika'daki New York sermayesi, San Francisco'daki Silikon Vadisi'nin ana akılları Çin'den bir kuşak bir yol. Herkes de orada gittiler. Rusya benim Avrasyacılık projem var diyor. Avrupa Birliği biz Avrupa ordusunu kurabilir miyiz diyor. Afrika Birliği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransa'nın kurmuş olduğu düzeni yıktı. Afrika Birliği adı altında güçlenerekten kendi paralarını oluşturuyorlar. Fransa'nın 15 Afrika ülkesini kapsayan CFA frangı denen bir para birimi vardı. Sadece Euro'ya çevrilebilen. O Afrika ülkelerinin paraları Fransa Merkez Bankası'na yatıyordu. Yıllık 500 milyar dolar civarında. Resmi rakam 380 ama toplamı 500 milyar dolar. Fransa kendi altyapı yatırımlarını 0,7 faizle fonlarken paranın gerçek sahiplerinin altyapı ihalelerini 7, 7,5 ile fonluyordu. Bu düzen de çöktü. Şu an yani Fransa'nın Afrika'daki tüm şeyleri sahip olduğu birçok hak kaybediyor. İngiltere bu süreci çok iyi gördü. Hızla Avrupa Birliği'nden ayrılıyor. Çünkü ayrıldı. Çünkü Avrupa Birliği'nin yasalarıyla mücadele etmek mümkün değil. Yeniden bir güneş batmayan İngiliz İmparatorluğu hayali peşinde. Burada da kol kola gireceği birinci ülke Türkiye.
Dolayısıyla şu an arka planda Türkiye ile İngiltere beraber gidiyor benim gördüğüm. Bunlar benim dışarıdan tespitlerim. Şimdi Amerika'nın uluslararası ilişkilerde tartışılırken hakimiyet teorilerini üzerinden gitmemiz lazım. Amerika'nın kara hakimiyet, deniz hakimiyet, efendim uzay hakimiyet gibi hakimiyet teorileri var. Amerika'da birçok bilim adamı, siyaset adamının ne dediğinin hiçbir önemi yok. Amerika'da başkanlık doktrinini oluşturan, hakimiyet teorileri oluşturan adamların ya da kadınların ne dediği önemli. Türkiye'de de birçok yazar birçok şeyi söylüyor. Başkan Erdoğan'ın politikasını etkiler mi? Hayır. Ama kişileri, bireyleri etkiler. Dolayısıyla batıdaki devletin politikasına yön veren aklı okumamız lazım. Diğer şekilde efendim falan onu dedi filan onu vakit kaybından başka bir şey değil. Dedikodu, magazin. Şimdi Amerika'daki ana kara hakimiyet teorisinin babası John Nicholas isminde biri. Diyor ki bu 1900'lerde oluşturulan ve Amerika'nın ısrarla devam ediyor. Ben birkaç şeyini söyleyeyim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra diyor muhtemelen Avrupa Birliği kurulur. Avrupa Birliği kurulunca yapılması gereken şey diyor, Rusya ile Fransa'nın yan yana gelmesini önlemek, Almanya ile Fransa'nın yan yana gelmesini önlemek gerekiyordu. Birliğin dışında özel olarak da. Geçen sene Fransa ile Almanya ortak meclis kurdu. İki kere toplandı. Rusya'yı entegre etmemek lazım Avrupa Birliği'ne diyor. Türk akım üzerinden entegre oluyor. Ve bu gerçekleşirse İngiltere'yi derhal ayrılması lazım Avrupa Birliği'nden diyor. Şu an Brexit'i yaşadık. Eğer diyor bunlar olursa Amerika için çanlar çalmaya başlamıştır diyor. John Nicholas Spykman, hakimiyet teorisinin mimarı, bu durumda diyor kenar kuşak teorisi dediği Kalpak, Avrasya denen bölgede o ülkelerin mutlaka kontrol altına alması lazım diyor. Afganistan, Pakistan, İran, Irak, bizim bu hat. Eğer Amerika buraları tutamazsa diyor hegemonyasını kaybeder. Stratejileri belli. Yani Türkiye'de de birçok vekil, sanatçı, sporcu bir şeydir. Bu kişileri etkiler. Başkanlığın çevresindekilerin dediği başka bir şeydir. Bu nedenle Avrupa Birliği'ni, İngiltere'yi, Amerika'yı biz değerlendirirken oyun kurucu akıl, diğerlerini şöyle biraz atmamız gerekiyor. Şimdi Amerika'daki oyun kurucu akıl iki tane. Biri Trump'ın arkasında duran din lobisi.
ve üstün ırkçılar. Diğeri de Amerikan dolarının sahipleri, San Francisco teknoloji lobicilerinin sahipleri. CIA'de ortaklar, FBI din tarafında, NSA dediğimiz mekanizma bu finansçılar tarafında. Biri pagan Roma'nın devamıdır, diğeri de Hristiyan Roma'nın devamıdır. Dolayısıyla dünyadaki yeryüzünde oyun kuran akıllara baktığımızda Hazreti Musa'dan hareketle Siyonist lobi, Hazreti İsa'dan hareketle Hristiyan, Ortodoks, Katolik, Protestan, alt birimi Protestan, Evangeliks, Peygamber Efendimiz İslam'dan hareketle de Şia, Vahabi, Türk, Kuzey Müslümanlığı dediği Batı'nın Türk Müslümanlığı diyelim. Yani ehli sünnet. Şimdi üçünün coğrafi alanları farklı. Batı bizim bölgemizde Türkleri kışkırtıp gaza getiremeyeceğini bildiği için bir tarafta Vahabi, Selefi, Suudi Arabistan üzerinden, diğer tarafta da İran üzerinden bölgede yayılma, dini yayılma, kışkırtma, kabışma ve onun üstüne terör örgütlerini inşa ediyor. Şimdi Trump'ın arkasındakiler üstün ırkçı, Nazidir. Amerika'daki Alman kökenli nüfusu 80 milyondur. Trump'ın kendisi Berlinlidir zaten köken olaraktan. Ve Nazidir bunlar. Hitler'in döneminde birçok Nazi subayı üniformasını çıkarıp Amerika'ya gitmiştir. Öyle anlatıldığı gibi değil. Mesela Hitler'in istihbarat müdürü Reinhard Gehlen Amerika'ya gidiyor. CIA'nin kuruluşunda bulunuyor. Bir BND'yi kuruyor. Bir de Ruzi Nazar'ı Amerika'ya götürüyor Özbek general. Onu da CIA'ya katıyor. Ruzi Nazar 59'da Türkiye'ye geliyor. 60'ta darbe oluyor. 78'de İran'a gidiyor. 79'da darbe oluyor İran'da. Dolayısıyla Amerika Batı'daki bu akıl çok fazla akıl yok. Yani Türkiye'yi düşünelim. Antalya'da belediye başkanı, emniyet müdürü bir karar alırsa tüm Antalya'yı ilgilendirir. Ama mahalli olan kararlar mahalleyi ilgilendirir, sokağı ilgilendirir, evi ilgilendirir. Dünyada da böyle. Çok fazla akıl yok. Karma karışık bir mekanizma değil. Şimdi Amerika'daki Trump'ın arkasında olan bu dinci mekanizmanın kendi idealleri var. İsa Mesih'i getirip yeryüzünde Tanrı'yı kıyamete zorlama dediğimiz, işte bizim Orta Doğu'da bizi ilgilendiren yönü bu dinci lobinin kendi dini menfaatleri Amerika'nın milli menfaatlerinden daha önceliklidir. Amerika'nın başkan yardımcısı Mike Pence evangeliktir. Dışişleri Bakanı Michael Pompeo Kansas'ta papaz yardımcısı. Amerikan Kongresi dincidir. Halk, bizde mesela halk dindardır. Yönetim başkadır. Amerika'da tam tersidir. Kongre tamamen dincidir. Ya pagan, ya büyük çoğunluğu haham kökenli ya da papaz kökenli baktığınızda, tek tek incelediğinizde. Dolayısıyla Amerika farklı bir devlet. İşte Amerika'nın geldiği son durum nedeniyle tahmin ediyorum bu finansçılar ve o teknoloji lobisinin ana akıl Dijital dünya kurgusuyla Çin'den geliyor. Mesela atom bombası geliştirilirken amaç nedir? Bir şehri bombalayıp savaşı kazanmak ya da bir ülkeyi, değil mi? İletişim teknolojisi de kendiliğinden gelişmiyor. Burada bir hedef var, ona uygun teknoloji geliştiriliyor. 21. yüzyılda mücadele, toprak mücadelesi değil, zihin istilası mücadelesi. Toprak senin olsun, çocukların benim olsun. Zihin istilası. Dijital dünya nedir? New World Order dediğimiz, yani yeni dünya düzeni bana göre dijital dünya düzeni. Dijital dünya düzeninde devlet yönetim şekli dijitaldir. İnsanların tüm iletişimi dijitaldir. Örnek vereyim. Blockchain devletleri nasıl değiştirecek? Şu an devletle birey arasındaki en önemli birkaç tane ana bağ var. Birincisi para. Kripto para blockchain'in bir ürünüdür, bir uygulamasıdır sadece. Mesela bu telefonumu olmadan akıllı telefon, Facebook, Instagram falan kullanamayız, değil mi? İşte blockchain olmadan da diğer uygulamalar bir anlam ifade etmez. Blockchain olmadan kripto para olmaz. Kripto para çıktığı zaman bunun anlamı ne? Devletle vatandaş arasındaki o bağ kalkar. Çünkü kişi dijital dünyada iş yapar, parayı da kripto olarak alır, kripto olarak harcar, devlet aradan çıkar. Bu bir. İki, kripto para kişiyi şu ana kadar paraya hükmedenler dijital dünyada paranın kişinin parayı kullanımına da hükmetmek istiyor. Şimdi parayı hükmediyorlar ama bizim parayı kullanmamızı hükmedemiyorlar. Mesela ben çıktım sadaka verdim. Veyahut da gittim keyif yaptım, davet verdim. Bu kimseyi ilgilendirmez. İstediğim yere giderim cebimde nakit varsa. Ama nakit yoksa sistem izin verirse gidebilirsin. Dolayısıyla para olayı sadece neden doları bırakıp da kripto paraya geçiyor sorusunun cevabı tam kontrol. Sistem izin verirse sadaka verirsiniz, vermezse veremezsiniz yani. Örnek vereyim. İkincisi kimlik. Bizim devletler önemli bağ ve kimlik, nüfus cüzdanımız. Şu an bizim İstanbul'daki yeni havaalanına da yapıldı, yarın geçecek. Onaylanmış pasaport uygulamaları gelecek. Sadece bir tane değil, farklı ülkeler bunu çıkartacak. Sistem sizi yüz tanıma sisteminden tanıyor. Gittiğinizde Başkan Hakkı Bey zaten tanıyor. Kimlik göstermenin bir anlamı yok ki, sistem tanıyor yüz tanıma sistemiyle. Geç. Direkt geçtin. Her taraftan kimliksiz, pasaportsuz geçiyorsun. Nerede kaldı kimlik? <laughs> Bir anlamı kaldı mı? Kalmadı. Üçüncüsü kayıt. Mesela İngiltere'de bir evli çift evlendi geçen sene. İşte iki sene önce. Biz dediler İngiltere Hukuk Evlilik Dairesi'ne kaydımızı yaptırırsak İngiltere'de geçerli. Ama blockchain'e kaydımızı yaptırırsak tüm dünyada geçerli.
Ve bunun gibi tapu kayıtları, devletle vatandaş arasında en önemli şey kayıt. Kayıt birliği, evlilik kaydı, tapu kaydı, nüfus kaydı filan. Bunlar da blockchain'e kayacak. Yüz yüze iletişim dönemi geliyor, ilişki. Getiriliyor. Geliyor demiyorum ben hiçbir zaman. Çünkü teknolojiyi iyi incelediğimde arkada bir akıl var. Nasıl bir sosyoloji istiyorsa ona uygun bir teknoloji geliştiriyor. Çünkü bizi teknoloji şekillendirir. Eğer araba olmasaydı sosyoloji başka gelişecekti. Atla başka gelişiyordu, değil mi? Dolayısıyla 21. yüzyılda dünya üzerinde bir reset yapmak isteyen, sıfırdan başlatmak isteyen dünyayı yeni, yepyeni kavramlarla bir akıl var. Bu akıl Çin'de bir kuşak bir yolun sahibi. Bir kuşak bir yolun deniz yolu, karayolu var ve Çin üzerindeki para, sermaye zaten Amerika, New York ya da City of London sermayesi. Ne yapıyorlar? Amerikalılarla kapışma var. Ne diyor Amerikalılar? Diplomasi borç uygulaması yapıyor Çin, ahlaksızca diyorlar. Oysa ki kendileri yapıyordu bunu. Amerika adına yaparken güzeldi, kendi adına kötüydü. Mesela Sri Lanka'da hatırlayın bir kilise patlaması oldu. Otellerde oldu filan. Onun nedeni neydi? Patlatılan kilise Katolikti. Patlatılan oteller de Rothschild'lerin oteliydi orada. Çünkü Sri Lanka'da Çinliler para veriyor, geri ödeyemiyorlar. 99 yıllığına en önemli limanı satın alıyorlar. İsrail'de Hayfa Limanı, Yunanistan'da Pire Limanı, bizde Mersin Limanı Avustralya'ya satıldı görünüyor ama bir kuşak bir yol çerçevesinde Çin yol, köprüleri topluyor ve satın alıyor. Bizim Kanal İstanbul'u Çin yapacak. 20 milyar dolara. Bizim 3. köprü Çin'e satıldı dün itibarıyla. 10 yıllığına. Dolayısıyla burada bu projeyi doğru anlasak aslında bu projeleri biz yapmazdık. Zaten yapacaklar. Çünkü 8 trilyon dolar toplamda altyapı için bütçe ayrıldı. Mesela ilk Habertürk'te 2016'da ben Başkan Erdoğan'ın yerinde olsam bu köprüyü yıkarım demiştim. Hakikaten yıkardım yani, şaka yapmıyorum. İşime yaramadı derdim. 100 milyar dolarla geleceklerinden adım gibi eminim. Dolayısıyla karşıdaki aklı doğru okursak, yapacağı hamleyi bilirsek, hakikaten alıcıysa, yani her şartla almak zorundaysa ben malıma istediğim fiyatı biçerim. Bu nedenle bizim ihtiyacımız olan teknolojiden, evet ihtiyacımız var, paradan evet, ama en çok akla ihtiyacımız var bizim. Yani dünyada kim ne yapıyor? Bunu doğru okumamız lazım. Şimdi Çin tüm Afrika'ya yayıldı. İkinci Dünya Savaşı'ndan paralel yaymışlar bunu belli ki. Şu an yol, köprü, otoyol, ana madenler Afrika'da çok uzun sürede satın alıyorlar zaten. Türkiye'de de gelecekler. Peki bir kuşak bir yol dijital dünyanın beraber geliyor. Bizi nasıl etkiler? Türkiye'yi de nasıl değiştirir? Bizim ihracatçımızı, üreticimizi. Şimdi <coughs> bir Kuşak bir yolda Çin'e verilen rol endüstriyel atölye. Know-how merkezi San Francisco'daki Silikon Vadisi. Silikon Vadisi'nin paralelini Çin'le Pekin'in 100 kilometre doğusunda kurdular. Çin'deki know-how, Çinlilerin know-how'ı değil. Aynen Amerika'daki know-how'u getirip oraya kurdular. Bu nedenle Amerika'daki o Trump'ın arkasındaki kongredeki dinci mekanizma olaya yeni uyandı. Uyandığı için Facebook'un Libra'sına mektup gönderdi Senato, bunu çıkartmayacaksın diye. Libra, Facebook'un çıkartacak kripto paraydı. Bu paranın diğer kripto paralardan farkı arkasında döviz, güvenilir devlet tahvilleri vardı. Yani para asla kur manipülasyonu olmayacak. Bugün neyse bir yıl sonra da aynı olacak şekilde planlanmıştı. O da çıkartılacak rezerv paranın bir deneme statüsüydü. Bunu anladılar. Mektup gönderdiler Facebook'a. Bu parayı çıkartma, Amerikan dolarına zarar verir diye. Aynı gün Facebook'a ikinci bir mektup daha gitti. Sarin gazı mektubu. Panik oldu Facebook. Sonra sarin gazı değilmiş dediler. Bu da mesajdır. Sarin gazı da olabilir. Dikkat et. Bu kadar ciddi. Dolayısıyla Çin'deki altyapı, teknolojik altyapıyı kuranın San Francisco'daki Silikon Vadisi'nin aklı olduğunu yeni yeni anladılar. Bu nedenle Google'u bölmeye çalışıyorlar. Rekabet yasası filan diyerekten Facebook'u bölmeye çalışıyorlar. Diğer şeyleri ve kavga büyük Amerika'da. Bu süreçte savaş nereye kadar devam eder? 2035'e kadar. 2036'da savaş diye bir şey görmüyorum ben. Bu adamların aklına baktığımda. Çünkü örnek vereyim. Mesela 2015 seçimlerinde CHP'nin bir şehir projesi vardı. Mega şehir projesi, hatırlayın. İlan etmişleri 7 dakikalık bir videoyla Sayın Başkan Kılıçdaroğlu. O zaman tek makale yazan bendim. Kimse anlamadı. Amerika'dan beni aradılar. Dediler ki neyse ki senin de kaç kişi okuyor zaten filan gibisinden. Bu adamlar o şehir modeli lojistik şehir. Biraz sonra anlatacağım. Suudi Arabistan'a da aynısını vermişler. Video aynı. Onu değiştirmeyi unutmuşlar. Bizim CHP'nin açıkladığı videoyla Suudi Arabistan'ınki aynı. Birinde merkez ülke Türkiye, diğerinde merkez ülke Suudi Arabistan. Tırlarla gidiyor filan. Yani bizde olmayan akıl bize önümüze proje diye koyar. Biz de onu kullanırız. Bu nedenle 21. yüzyılı doğru anlamamız lazım. Türkiye özel sektör böyle dinamik, hırslı,